Niyetlerin temiz olması, iyi niyet sahibi olmak, kötülüğü aklamaz. Şarabı zemzem diye içmekle zemzem olmaz o. Yani bunun sonucu ne? Benim temiz niyetime uygun temiz malzeme kullanmam gerekir. Benim girdiğim site, telefonuma bağlattığım program, ben onu temiz niyetle mümince kullanacağım diye temiz olmaz ki. Ben iyi niyetle bir iş yaparsam, sistemim ve malzemem de iyi ise ondan iyi sonuç çıkar. Uç örnekler zikredeyim. Mesela telefon arkadaşlığı, internet arkadaşlığı var. Erkek bir mümin, kadın bir müminle internet üzerinden arkadaş oluyor. Hiç kötü niyetleri yok. İyi niyetleri var. Allah rızası için, İslam davası için ve Filistin davasına destek olmak için, işte filanca hareketi desteklemek için Allah yolunda yazışıyorlar, dinleşiyorlar. Sesli görüşme yapıyorlar, yazılı görüşme yapıyorlar. Niyet çok güzel. Şeytan delikanlıyla kızı bir arada bulmuş. Niyetiniz hayırlı olsun, sizin için olsun, bir gelin bakayım bana der. Bir gelin siz. Siz niyetinize devam edin. Onu saklayın, lazım olur size belki. Babanızdan kalma bir hatıra o. Erkekle kadının görüntüsünün bir arada olması, niyetin iyi olması ile paklanamaz. İnternetin ana bataklıklarından birisi budur. Maalesef karşılaştığımız evli kadınların düştüğü en çirkin hastalık düzeyindeki hastalıklar bu, kimisi iyi niyetlerle, işte filanca konuda filanca görüş alışverişi için başlamış, güya iyi niyetlerle bezenmiş bir çukuru yansıtıyor. Bunu gözlerimizle görüyoruz. Başka bir örnek, bu, bu örnek en çirkin, bunu dinleyen kardeşlerimin üzerinden tenzih ederek bu örneği zikrettim ama ne yazık ki realite bu. İkinci bir örnek, Müslüman, peygamberinin söylemediğini aleyhissalatü vesselam, söylemiş gibi yayamaz. Sana bir söz geliyor. Peygamberimiz demiş ki, bu gece her kim başının üstünde durarak iki rekat namaz kılarsa, yani ayaklarında değil, başının üstünde durarak iki rekat namaz kılarsa, o artık cehenneme girmeyecek. Ebu Hureyre dedi, Enes dedi, Ayşe dedi, yazıyor altında. Bunu aktarıyorsun sen. Böyle bir söz yok. Sen yalana hizmet ediyorsun. Google'da varmış. Google dünyanın en büyük mezbelesi. Dünyadaki bütün çöplükler bir araya getirilse Google kadar etmez. Dünya çöplüğü gibi bir yer. Google'da varmış ne demek ya? Bana arkadaş attı. Attıysa sen de çöpe at. Dinime hizmet etmek için peygambere yalan söylettiremem ben. İyi niyet yalanı mubahlaştırmaz.